Hakkımı helal etmiyorum kızım.
Anne son 24 saatte bunu 24 kere söylediniz ya. Artık biraz tekrara düşüyorsunuz yani.
Ne o? Varyasyon mu istiyorsun? Peki o zaman.
Ana sütüm sana haram olsun kızım.
Ağlayın ağlayın, yüreğimi dağlayın. Çiğdem teyzem yastaymış, karaları bağlayın.
Yalakalık yapmasana anneme Nurhayat.
Ya bir hafta bir tura gittik. Hemen şu yandaki sırtlana kaptırdınız mı ablamı?
Deniz, sen ne yaptın bize kızım? Sabaha kadar dön dön ne kabuslar gördüm.
Ne gördün anneciğim?
Hektar hektar ufuk çizgisinden üstüme üstüme gelen pörtlek mavi gözler.
Biliyorsunuz ben çocuklarıma karışmayı seven bir baba değilim.
Resmi söylemim bu, evet.
Ama bu yandaki hıyarla da kızımı görüştürmem. Benim çiçek gibi kızımdan vazgeçsin, gitsin halden kendisine benzer bir zerzevat bulsun.
Ay ben öleyim inşallah.
Yok yok, ben öyleyim inşallah.
Ölmeyin ya. Ben bunu öldüreyim. Hep beraber kurtulalım inşallah.
Vallahi sana hakkımı helal etmem çocuğum.
Ay dünden beri Vasfiye Defne karnımda sürekli oynuyoruz ha.
İyi haberlere sevinmiş demek ki kız oynuyorsa.
Oğlum sen bize ne yaptığının farkında mısın?
Ay bu hamile halimle nasıl geçireceğim ben bu tramvayı?
Tramvay geçip gitsin bırak Gülistan, sen bir taksi tut yetiş, oğlan elden gidiyor.
Ya bırak Vasfiye teyze ya, burada canımızdan uğraşıyoruz.
Ay ne çektiniz be? Hayır meğer çektikleriniz çekeceklerinizin teminatıymış.
Ya sen niye fiştekliyorsun ki annemleri? Sen ne kötülüğünü gördün Deniz'in?
Yo haşa, ben ara ara uzaktan gördüm hoş ama uzaktan davulun sesi de hoş be.
Yani?
Sen bu yandaki kokotu gelin diye alıp baş köşeye oturtursan bu garip ananı babanı sustalı maymun gibi oynatır be, ne de olsa mesleği oyunculuk.
Ne münasebet ya.
Öyle böyle enine boyuna kadın, nereden baksan Gülistan'la aynı siklet. Bunlar yaşlanıp elden ayaktan düşünce nasıl başa çıkacaklar bu çam yarmasıyla?
Ne yapabilir ki annemlere?
Ağzını burnunu kırabilir bu gariplerin be. Popolarının altından evlerini alır. Sokaklarda dilendirir bunları.
Oho!
Oğlum bak, gelin melin laflara dolaşıyor. Sen gezip gönül eğlendirici değil mi?
Evet, uzun yıllar denizle gezip gönlümü eğlendirmeyi düşünüyorum.
Hoppala bayram koca başlar. Hayalet gelinden sonra filmin devamı. Dehamet gelin sinemalarda. Duf.
Bayılacağım ben.
Yok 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 annem. Annem yok, bayılma sen.
Ayılıp bayılalım mı? Kendimizi mi gezelim bilmiyorum.
Ben bu yandakini keseyim bitsin bu iş.
Ben de ağıt yakayım bari. Yaşıma daha uygun.
Anneanne sen niye fiştikliyorsun ki?
Kızımın başına gelen felaket torunumun başına da mı gelsin?
Ben o çocukla aynı şey miyim efendim?
Hayır. O en azından zengin.
Yok yok. Ben şu an ölüp kurtulayım Çiğdem.
Ay bekle ben de geliyorum.
Vah vah! Böyle fevkalade ana baba bunu hiç hak etmiyor. Gözü yaşlı bir ana sevmez o damatçığı. İçi yanan bir baba yetti kaynanacığı. Allah'ım kriz!
Nurhayat burada kalmaya devam etmek için yangına körükle gitmesene ya.
Niye canım? Doğru söylüyor kız. Allah'ım kriz!
<laughs> Ah pardon bölüyorum ama krizde uzay burada.
Niye oğlum? Deniz senin gibi bir şey getirse ben böyle ayılıp bayılır mıyım? Hayır, getirin, tanışalım diyordum şimdi.
Babam kesin yemeğe çağırmıştı.
Misafiri seviyorum. Ama yandakini sevmiyorum. Kızım bir katille çıkamaz.
Katil mi?
Evet, seri katil. Estetik cinayetler işleyip duruyor. Tarihi binada cam tuğlanın işi ne ya?
Hey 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 hey. Timur amca, mimari konferansa bir dakika ara. Krizlerin Alex'ini biz yaşıyoruz burada.
Niye oğlum?
Nurhayat neden burada kalıyor sizce?
Tabii kabalık etmek istemem de biz misafiri severiz, burada kalabilirsiniz ama...
Bize taşınmanızın sebebi?
Hayati tehlike. Babam her an çekip vurabilir.
Makul bir sebep.
Ay abartıyorsun artık.
Abartıyorsun ya. Onu vurmaz. Full beni vurur.
Ya abartıyorsun Kardo. Belki öldürmez, bacağından vurdurur sadece.
Ay ben öleyim inşallah.
Anladığım kadarıyla ölen yok Çiğdem. Ama yaralanma ihtimali yüksek.
Yalan dünya, yalan dünya, yalan dünya. Bir gün bir bakacağız, herkes aynı, her şey rüya.